Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri buyuruyor ki, şeriat-ı garra, hürriyeti hakkı ve adaleti ve ibadetteki müsavatıyla iman olunan müsavatı hukuku, cemi revatı ve levazımatı ile camidir. Yani İslam hukuku, insanların hak ve hürriyetlerini, adaleti ve ibadetteki eşitlik noktasından baktığınız zaman müsavat hukuk, yani hukuk karşısındaki eşitliği cemi revatı ve levazımat ile camidir. Yani bütün yönleriyle, bütün cihetleriyle İslamiyet içerisine almaktadır. Buna binaen katiyen hükmediyorum. Şimdiye kadar noksaniyetimiz ve tedenniyatımız, yani bizim eksikliğimiz, geri kalmamız ve sui ahlakımız, ahlaksızlığımız dört sebepten gelmiş. Birincisi şeriat-ı garranın adım müraatı ahkamından. Yani şeriatın hükümlerine uymadığımızdan. Yani Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu adil kanunlara, ahlaki kurallara uymadığımız için ve bazı hakaik-i şer'iyeyi başka ünvanla gösterdiğinden, yani şeriatın bazı hakikatlerini başka ünvanla göstermişiz. Mesela demokrasi demişiz. Demokrasi batıdan geldiği için ona karşı çıkılmış. Mesela ilim teknik de yine öyle. Mesela matbaaya karşı çıkılmış. Neden? İşte batıdan geldi diye. Halbuki batıdan gelmesi onun, yani dinimizin yasakladığı bir husus olmadığı sürece gayet tabii ki makuldür, makbuldür. Çünkü dinimiz zaten neyi emrediyor? Hikmet müminin yitik malıdır. Nerede bulsa almalıdır. Dolayısıyla ilim Çin'de de olsa gidin alın buyuran Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ve bizim dinimiz, biz buna uymamışız. Efendim batıdan gelmiş, yok Çin'den gelmiş, öyleyse İslamiyet'e zıt diye böyle tamamen cahilane bir hükümle onlara karşı çıkmışız. Ve avamı tenfir ile itaat-ı vicdaniyelerini sarsmaktır. Halkı bu şekilde ne yapıyorsunuz? O ilimden, teknikten uzaklaştırıyorsunuz ve şeriata aykırı hükümleri şer'i gibi gösterip maalesef aldatıyorsunuz. Evet, devre inhitatımızdan beri, yani geri kalma döneminden, geri kaldığımız dönemden beri güya fevka şeriat bazı nizamatı neşretmek, yani şeriattan izin almadan şeriatın dışındaki bazı düzen, nizamları, kanunları, kuralları şer'i diye gösterip uygulamak tedennimizin en büyük sebebidir. Evet, bizim geri kalmamızın en büyük sebeplerinden birisi maalesef budur. Yani biz dini kendi keyfimize göre kullanmaya çalışıyoruz. Dinin hükümlerine uymak yerine dinin hükümlerini kendi nefsimizin hükümlerine uydurmaya çalışıyoruz. Buradan kaynaklanan bir noksanlığımız var. Geri kalmamızın sebeplerinden en önemlisi budur. Günümüzde de öyle. Adam keyfe maişa kendi fikrini, kendi siyasi düşüncesini İslam'ın görüşü gibi anlatmaya çalışıyor.
Kurmuş olduğu bir düzen var, bir örgüt var. Bu örgütün kurallarını şeriatın kuralları diyerekten siz ne yapıyorsunuz? İnsanlara anlatmaya çalışıyorsunuz. Toplumda bu meseleleri bilmediği için sizin görünüşünüze bakarak, ağzınızdaki güzel laflara bakarak onun dini olduğunu zannediyor. İşte zaten bu nifaktır. Dolayısıyla Allah katında en büyük günah budur. Münafıklar da Cenab-ı Hak cehennemin en alt tabakasındadır buyuruyor. Ve biz bunu hak ediyoruz. İkincisi, bazı müdahinlerin keyfi mayeşa suyu tefsir etmek. Yani bazı işte devlete yaranmak isteyenler veya efendim bazı büyüklere yaranmak isteyenler kendi keyiflerine göre şeriatın hükümlerini ne yapmışlar? Eğip bükerek haşa İslamiyet'i istibdada müsait ve medeniyete mani gibi göstermektir. Yani medeniyetin kurallarına, medeniyetin teknik teknolojisine İslamiyet karşıymış gibi gösteriyor. Neden? Çünkü yöneticilere yaranmak için, onların yapmış olduğu baskıcı yönetimi ve yaptığı zulümleri meşru göstermek için ne yapıyorsunuz? Dini kurallara eğip büküyorsunuz. Neden kaynaklanıyor? Bu müdahene, yani riyakarlık, yöneticilere kendini sevdirmek için dini kullanmak. Dolayısıyla bu da ne oldu? Bakın bizim geri kalmamızın sebebi. Üçüncüsü, zahirperest dinin cahil dostları. Yani dinin sadece zahiri yönüne bakan, işin hakikatini anlayamayan dinin dostları, taassubat-ı na-be mahal ile kendi layık olmadıkları, bilmedikleri konulardaki gösterdiği taassupla bazı teşbihatı hakikat olarak telakki ve telkin ederek ve bunu iyilik belleyip dine hıyanet etmesidir. Yani dünyanın düz olduğunu iddia etmek, dünyanın öküz ve balık gibi cismani şeyler üzerinde durduğunu iddia etmek. Bakın bunlar nedir? Maalesef dine yapılacak en büyük haksızlıktır. En büyük yanlıştır. Demek ki burada zahire hükmediliyor ama işin hakikati bilinmiyor. Yani nedir? O Cenab-ı Hak Sevr-i Hut namındaki iki meleği dünyanın nezaretine müekkel kılmış. Sevr ve Hut demek Arapçada balık ve öküz manasına geldiği için bunu bilmeyen, teşbihten anlamayan, edebiyat bilmeyen, zahirperest, cami halk bunu ne yapmış? Cismani bir öküz ve cismani bir balık zannederek bu şekilde İslamiyet'e ne yapmış? Zarar vermişler. Yine dünyanın yuvarlaklığını iddia eden Batı felsefesi olduğu için veyahut da işte ilim teknik olduğu için bunu şeriata aykırı görüp dünya düzdür demek. Bakın bunlar İslamiyet'in geri kalmasına sebep olmuştur. Bu da cahillikten kaynaklanıyor.
Dördüncüsü, müşkülat tahsil mehasin medeniyeti terk ile çocuk gibi heva ve hevese muvafık zünub ve mesavi medeniyeti tuti gibi taklit etmeleridir. Yani batıya gidiyorsunuz. Tabii ki ilmi tekniği almak zor. O zorluklara katlanmak yerine heva ve hevese uyarak çocuk gibi oyun ve eğlenceyi alıp geliyorsunuz. Dolayısıyla batıdan getirdiğiniz bu oyun eğlenceler sizin geri kalmanıza sebep oluyor. Halbuki mesela bu konuda Japonya'ya iktida edilse ki Japonlar ne yaptılar? Kendi adetlerini terk etmedikleri gibi batıdan da ilim tekniği aldılar, kendilerini geliştirdiler. Evet. Hepinize hayırlı günler diliyorum.